Bir arada amınım internet götü başı da attı ya.
Bir ara internet alın lan şey yerine, skin yerine.
Ananın amını sikeyim sus.
Vay be kanka, elli dolar verdin yani ha.
Mal sadece Deagle'a elli dolar verdim. Geri zekalı orospu çocuğu. Fakir orospu çocuğu. Fakir orospu çocuğu.
Sinirlendi lan, sesi titriyor, duydunuz mu? Adamın envanterine laf ettik diye ağlayacak lan neredeyse.
Ben bir maç daha atarım.
Hangi marka?
Mid flash geldi. Mid'e koşuyor bir tane.
Mit mit kanka.
Short oynar, short B yok.
Bir short var, bir mid var.
Mitte top mitte kanka. B'deyim aga.
Efo ya.
Ee, elli dolar verince hepsi oluyor ister istemez.
Değil mi?
Dark bakıyor S S C ile.
Daha ucuz da vardı. Ben stickerları çok beğendim bunun.
Evet evet.
Bunun A W P'sini M dördünü alacaksın.
Long arkası var. Upper mid çıkıyor iki tane daha.
Dark. Dark var. Dark sağ sol.
Solunu atacağım flash, yürü.
Kapı arkası bekliyor ya.
Yürü, attım soluna flash, yürü.
Sağda sağda.
Long. Bomba düştü.
Dark dark dark. Dark dark
Musa izlemen lazım.
Oy.
dark dark dark.
İzledin mi Musa?
Hı hı.
Side City. C T beş.
Hile bu.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi A W P'de çekecektim de parayı nakit aldım ya.
Tamam kanka.
Bir buçuğu. Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum?
Amına koyayım, kill al önce.
Tamam kanka.
E sikerim seni. Amına koyayım fakiri.
Amına kodumun ay yaşı. Sikerim ananı senin ha.
elli dolar mı verdin kanka, helal kanka.
Mal işte. Sende ne var? Söylesene. Senin Dragon Lore'unu bir A W P streamini görelim.
Long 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 long.
Amına koydum fakir orospu. Arkadaşlarına sigara otlanan piç.
En çok skin alma kupasını sana mı vereceğiz kanka?
Ne diyor bu orospu çocuğu?
Orası evladı.
Ananın amına ver.
Sende zaten var. Çok mu kupa oraya?
Ne diyor orospu çocuğu? Anası sikilirken elini tutuyor.
Yanında adam, yanında.
Ya amını sikeyim. Yarrak gibi oynamayın ya. Turuncu kilorosbulu yapma ya.
Vay be kanka, elli dolar verdin yani ha.
Senin yarrak envanterle oynamıyoruz amına koyayım. Çöp itemler.
Kanka tweet falan atsaydın ya.
Oğlum annen kazanamıyor lan bir gecede elli doları.
Mal sadece Deagle'a elli dolar verdim. Geri zekalı orospu çocuğu.
Vay be.
yüz otuz dolarlık A K kullanıyorum. Anasını s**.
Oo.
Mal ya o diyor.
Top mid.
Mid.
Envantere baksana Musa şunu amına koyayım. Çöplük bildiğin. Oyundan düşen bedava skinleri kullanıyor orospu çocuğu.
La sus da kanka ya. Allah Allah.
Ya sus sikerim seni de.
Ya sus seninle amını sikerim. He.
Allah Allah. on iki yaşındasınız ama.
E, on iki yaşındayım orospu çocuğu aynen.
Amına kodumun ayı.
on iki yaşındayım. on yaşında çocuğum
elli dolar mı lan?
Ayyaş piç.
var orospu çocuğu.
elli dolar vermiş oğlum la adam.
Mal Deagle elli dolar sadece orospu çocuğu
Ayyaş piç.
<laughs>
sende var mı o kadar? Amına siktimin evladı. Geri bak envantere.
Fakir orospu çocuğu ya, boşver. Adamın ölmesini bekle pembe.
elli dolar verecek kanka Deagle'a.
Kez siktir git amına koyayım malı. Ya fakir orospu çocukları. Sizin neyiniz var lan?
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun la? Baksana envanterine. Deagle'ım yok ama kanka kusura bakma.
<clears throat> Turuncu bak şöyle düşün. elli dolar nasıl bir para biliyor musun? Annene sakso çektiriyorlar, on dolara çektiriyorlar.
Oha! M dört A dört tenha boşluğu mu var? dokuz dolarlık M dört kanka çok iyi ya.
Deagle'a elli dolar verme kupası kime gidiyor lan?
Mal evladı.
Sorry misclick.
Ettiğimiz kar o sadece. Mal.
Punisher sen niye kanka adamı yalıyorsun? Sus da sen.
Senin ananın amını yalıyorum. Orospu evladı.
Sus da sus. on üç yaşındasın. Sus.
Top mid, top mid.
Sus sikerim ana.
Ses.
Arkadaşım yarram yarram. Oğlumun liselisi sesinden ergen olduğum belli. Mal mal konuşuyorsun ya.
Deagle'a elli dolar verme kupası kime gidiyor lan?
Mal evladı. Alıp satım yaptık biz. Geri zekalı. Direkt mi verdik o parayı işte? Mal. bin beş yüz aldık, üç bin sekiz yüze sattık. Geri zekalı.
Vay be kanka, ticaret ha.
E, ticaret zengin mal orospu çocuklar aynısını satar anca. Orospu çocuklarını susturalım da oynayalım bari.
Sara yine bir kere sikelebilir miyim? <laughs>
Sikilet.
Cips var, konuşamadım. Oğlum ergen bunlar ya.
Baba bak kiri orospusuna bak bak bak. Amına kodum fakirleri.
Zenginsin galiba lan.
Envanterini topla, benim A K etmiyor amına koyayım. Fakir orospu çocuk.
Aa, ne yapacağız la o zaman?
Görmedim.
Long giriyor daha.
Oğlum çocuk var.
Long long long. Yarı can biri.
Bir short gel aman oğlum.
Ya senin ananı bir sikerim.
Ya
Gel gel buraya.
Bir sikerim.
sustur siktir et. Ben duymuyorum bile amına koyayım, sustum.
Gel gel gel.
Siktimin ergeni.
Hiç gerek yok.
Side side.
Gel gel gel
Ne konuşuyorsun amına koyayım?
La gerek yok, siktir et.
gel.
Kaç para verdin lan o M dörde?
Alo.
Geliyorlar sana. City dikkat et.
Arkadaş da yarrak var gibi telefonla arıyor ya.
City gelecek.
Nice info kanka.
Long'a da dikkat et.
Oğlum bu ne amına koyayım? Silah tutuşa bak bak gerizekalı ya.
Yazık lan bunlara, hala ellerini sikiyorlardır.
Amına koyayım. Pingime bak pingime.
Kapat telefonu.
Çocuk arıyor ya.
Kapat. Müsait değil mi de?
Dayı arar aramaz düşüyor, internet düşüyor. Bu arada turuncunun anasını sikeyim.
Bizim Muharrem gibi değil mi aynı?
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Sus ananı sikerim ha.
So I'm going to Ghana.
Sana geldi.
Emre seni mi vurdu la orospu çocuğu?
Long.
Ne?
Long.
Seni mi vurdu bu orospu çocuğu?
Ee,
Mavi zengin misin lan sen? Muteleme ya.
bir insan fakir orospu çocuğu olmasın işte böyle oluyor.
Bizim mavi zengin mi la?
Çok var.
Tünel temiz.
Bir arada amının internet götü başlı attı ya.
Bir ara internet alın lan şey yerine, skin yerine.
Ananın amını sikeyim sus.
Ya sustur dinleme.
Amını siktimin ergeni.
Elini siken orospu çocukları işte.
Susturacağım ya şu el bitsin.
Sınıf arkadaşlarının resmine bakıp otuz bir çeken orospu çocukları.
Xbox. Ya siktir git amına koyayım oğlum.
Bir ara kol da al kendine kanka.
Ananın amını al kanka.
iki bin dolar envantere verdim ama ahırda mı yaşıyorum kanka?
Orospu çocuğu.
Ne o?
Oy.
Baksana kanka ne kadar skin almış ya, helal. Bir tane bebeğe oyuncak alırsın ya, onunla falan uyur. Aynı bu işte.
seksen bir vurmuş ona da.
Bu nasıl Punisher la, hiçbir şey yapamıyor.
Kanka bu Punisher sinirli kanka.
Aha ban yiyecek. Ban yiyecek.
Bu nasıl Punisher la?
Amına kodum sala. on iki mermi attın iki tanesi geldi.
<laughs>
Ne kadar korkusun ya.
Sus senin ananı götünden sikerim ha.
elli dolar vermiş ama Deagle'a.
Doğru doğru.
Girdi.
Aptal orospu çocuğu ya.
Girdi be. Oyunun amına koyuyorlar işte.
Sen siktir git sikilen ananı kurtar orospu evladı.
Ya sustur geç.
Amına kodumun gevşeği.
Hiç dinleme. Hiç dinleme. Siktir et. Fakir orospu çocuklar işte normal.
E dinlemeyin niye beni dinliyorsun o zaman?
Ne güzel molotov attı la.
İstanbul Bağcılar'da kirada oturup oturuyoruz diye orospu çocukları bunlar yani.
Oğlum çekildiniz vallahi var ya.
Normal değil mi?
Susturdum ya.
Aynen öyle. Hepsini sustur siktir et.
Nasıl gitmiyor lan? Top mid de kanka. Helal.
Nasıl satıp para kazanan orospu çocukları.
bin dolar envantere verdim ama yüz pingle oyun oynuyorum.
Bizim sınıftaki Bora gibi amına koyayım şey. Laf sokma çabasındalar. O da değişik bir çar la.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Kızı vurdu.
Mid var mid.
Senin ben ananı sikeyim ya. Flash atıyor orospu çocuğu.
Kim atıyor lan?
Siktir git.
Nice shot kanka.
Kim atıyor oğlum flash? Şimdi buna bir molotof attıralım. Oturalım manyesin. iki bin dolar envantere vermiş ama on lira verememiş internete ya.
Bir daha söyle duymadım. Ya oyunu sik boş ver at.
Turuncuyu bloklayak mı?
Sik at. Oyunu siktir et.
Ben kazanalım da oyunu kanka lütfen lütfen.
Mal amına koyayım ya. Molly'nin içine giriyor.
Mal amına koyayım. Clutch'a gidiyorum bana sıkıyor.
Clutch mı atacaksın? At bakalım. Clutch atacakmış, dur dur.
Bırak bırak.
Bekliyorum bekliyorum.
Vurma vurma. Güzel clutch.
Orospu çocuğu gözün sikim gibi.
Vatana millete ha hayrı olmayan orospu evladım ya.
elli dolar mı yatırmak lazım vatana millete şey yapmak için?
Kanka alışkın değil ya bazı skinlerle oynamaya. Normal. Yani vücut kabul etmiyor. Fakirliğe alışmış kuru ekmek yemeye. Boş envanterle gezmeye orospu çocuğu.
Deagle atsana Deagle kankam. Deagle atla.
Abi lobi toplayınca da oyun piç oluyor işte ya.
Yapma ya.
Allah'ım yarabbim.
İşte.
İyi ki geldiler ya.
Değil mi?
ellilik Deagle'a bak amına koyayım başka. elli centlik Deagle kullanıyor orospu çocuğu. Sen bu A P oyundan mı düştü? Sen kendin mi
Helal olsun.
Bir dolara mı ne aldıydım ya?
satın aldın bu A P'yi?
Yanına yanına adam.
Ta ilk yüklediğim zaman.
Phobos ne oldu?
Pazara koydum onu, satılmasını bekliyorum.
Anneni mi?
Bakın benim ajanım bunun iki katı.
Kanka. Nasıl kanka?
Amına kodum. City ajanım bunu tekler.
Ajan kupası kime gidiyor la?
Mal ya.
Maviye mi gidiyor?
Kaç lira o?
Ya, utanmaz orospu çocuğu. Kanka dokuz on dolar bir şey.
Mal amına.
Ya ben yüzüne bakmıyorum bunun skin'e. Fark etsin azlaşmış M dört A dört Neo-Noir var. Field tested'ın amına koyayım.
Harbi mi?
Daha zengin kaç insan tanıdınız?
Ali Koç.
Doğru.
Hay kafanı sikeyim sen.
N T kanka, eline sağlık.
Ne lan öyle orospu çocuğu.
Şimdi iki yüz elli dolarlık Glock on sekiz şov geliyor.
Mavi blok kaç para verdin la blok? Blok blok. Mavi Deagle atsana kanka.
Ben yok kanka.
üç bin dolar falan galiba.
Bana.
Ama beş megabitlik internet kullanıyor.
Bilerek öldüm ya. Sen de öyle yapma gitsin amına koyayım.
Sanki bilerek ölüyor amına koyayım.
Aa, e, tam eşek, tam eşek kanka. Temu'dan aldığım Punisher.
üç bin dolarlık skin var ya kanka, şey yapıyor kanka. Kendine gel.
Git vur onu ya. on canı var onun, on canı var. Helal lan sana.
Oğlum bu Deagle ne kadar pahalı?
Bakayım.
Al kanka.
<laughs>
Senin şu elindeki Glock bunun çoğu skinden pahalıdır ama.
G T G T.
Envanterinden pahalı amına koyayım. Ki en ucuz skinlerinden biri yani. Düşün. Benim yedek Deagle'ım bile onun envanterinden pahalı.
Evet.
Yedi.
Yedek Deagle'ım bile onun envanterinden pahalı.
Yedi. Deagle şeyini, kupasını buna verelim ya.
Deagle kanka.
Sala öldü.
Yedek Deagle.
on ikinci adam. Oh, iyi mi?
Neyse kanka. Heh?
Helal.
Yok artık. Yok artık.
Vay be.
Çok yakındı ya.
Şansa bak ya.
O şansı bilerek vurmadım.
Kanka bu Punisher kanka nasıl,
Bilerek vurmadım.
Vursam zaten
nasıl yalıyor peki ya? Allah Allah.
Bitsin ya aynen.
sağ sol yaptım fark ettiysen.
Hmm, fark ettim ben de dedim. İnterneti mi kastı ne oluyor?
Yok be ya. Niye vurayım ki? Vursam ne olacak? Bu çocuktan oy mu kazandıracağım?
Eyvallah kanka.
Al fakir orospu çocuğu.
Allah razı olsun ya.
Gözünü sikim görsün.
Lan M M'de kaybediyoruz.
Amına koyayım fakirler.
Nasıl olur ya?
Ya nefret ediyorum şu fakirlerden.
M M'de nasıl kaybedebiliriz ya kanka? Ne yapacağız?
Bu adamın bütün envanterine daha değerli.
Deagle lazım Deagle.
Ya turuncu şunu öldürsene, ben iki kill aldım ya. Şunu A K'yi alayım, üç yüz dolarlık A K ile oynamak istiyorum ben. Aa sattı hemen, bak bak bak, göt korkusu işte, görüyor musun? <laughs>
Yazık lan. Deagle tilted mi var? Yazık.
Yanlış adam, yanlış adama.
Kanka kilitleniyor kilitleniyor öyle diyorlar ya.
<laughs>
Fakir orospu çocuğu. Fakir orospu çocuğu.
Sinirlendi lan, sesi titriyor, duydunuz mu?
Amına koyayım tilted almış, onu da aşınmışını almış.
Oha.
Parası yetmiyor. elli sent lan, elli sent. Yoksa atayım amına koyayım elli sentim yoksa.
Bana atsana, benim yok.
Sesi titriyor, sesi.
Mala fakir orospu çocukları.
Oğlum bir şey diyeceğim.
üç fakir orospu çocuğu. üç maymun.
Nasıl, nasıl bir kafa la bunlarınki kanka?
Ha bunlar
Direkt lobi toplamadan
Anlamadım.
bilmiyorum ya.
gerek ya.
Otizmli falan kanka bunlar.
Kanka vallahi çok garip. Vallahi çok garip ama.
Kanka elli dolar verip fakir kişi çağırsaydınız ya.
İlk defa böyle bir şeye denk geldim bu arada.
elli dolar verdik, başka kimseyi çağırmadın ki. Yok yan biraz, yan biraz, yan. Oh, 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 oh.
Öl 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 yan.
Tamam.
Helal. Ben de fark ettim, yancının içinden koştum.
Amanı
Aldık eli
Helal orospu çocukları
sikeyim ya.
kanka.
yatın bekleyin, kazanırsınız oyunu.
Oğlum oyunu piç ettiler ya. Değil mi?
Günün neşesi bunlar ya, günün neşesi.
Aldık eli. Aldık aldık aldık.
Mal amına koyayım. Arkadaşını savunuyor, diyor ki sen diyor yalama diyor. Aptal ya.
İşte normal.
Temu'dan aldım Punisher.
İşte bu arkadaşların anne, anneleri siktikleri için normal.
Ama harbi sesi titriyor ya.
Ha çok sinirli, çok sinirli kanka.
Dayı ben çıkar ya.
Çıkıyor musun sen? Tamam.
Adamın envanterine laf ettik diye ağlayacak lan neredeyse.
Ben de bir maç daha atarım belki sonra giderim.
Şu dosyayı mosyayı hallet.
Oy.
Aldık.
Bum. Hadi. Ah.
Çok iyi be.
N T kanka, eline sağlık.
Eyvallah kral, sağ olasın.